Evet değerli dostlar, ben Aksaray'dan Kıriminli Recep Özturk. Buradan bütün yurt dışında yaşayan bütün dostlarımıza selam olsun efendim. Tabii ki gurbetliğin ne olduğunu gurbete gitmeyen bilmez. Allah razı olsun. Saygılar, sevgiler, amcalar, dayılar, halalar, emmiler. Bütün herkese selam olsun efendim. Bu güzel parçamızı gurbetçilere gönderelim. Buradan saygılar, sevgiler. Türkiye'deki olan özleminizi biraz olsun azaltmak için bu güzel parçayı sizlere gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Halit Eroğlu, Hamza Eroğlu, Yaşar Eroğlu, Faruk Eroğlu, Suat Eroğlu, Murat Eroğlu, Refik Eroğlu, Hayati Eroğlu, Osman Eroğlu, Ali Eroğlu, Fahri Eroğlu, Cafer Eroğlu. Yurt içinde veya yurt dışında olan amcalarımız, dayılarımıza da selam olsun efendim. Buradan hepsini seviyoruz. Allah razı olsun. Onların insanlığı yeter diyorum ben buradan. Uzatmadan güzel parçamızı yapalım. Bunca yıldır gurbet elde geziyorum garip garip. Bunca yıldır gurbet elde geziyorum garip garip. Bozbulanık akan selde yüzüyorum garip garip. Bozbulanık akan selde yüzüyorum garip garip. Oy. Hayat sanki bir fırtına, sardı beni hep sırtına. İsimsiz bir dardına tozuyorum garip garip. Oy. Aşkın nehri çalar oldu, bu gözlerim ağlar oldu. Aşkın nehri çalar oldu, şu gözlerim ağlar oldu. Derdim büyük dağlar oldu, seziyorum garip garip. Derdim büyük dağlar oldu, geziyorum garip garip. Oy. Çareler aramaz oldum, dünyamda ben yalnız kaldım. Kendim ettim, kendim buldum, kızıyorum garip garip, kızıyorum garip garip. Oy.
Etmediğim hiçbir suçtan, şu dünyada kalan öçten. Etmediğim hiçbir suçtan, bu dünyada kalan öçten. Başımdan ağaran saçtan beziyorum garip garip. Başımdan.